Merhaba arkadaşlar bu yeni kanalımız. Bu kanalda futbolla ilgili videolar gelecek arkadaşlar. Mesela kardeşim topa kafayla vurdu falan. Kardeşim yeni başladı futbola neredeyse. Bir hafta falan oldu. Ben de bayağıdır yani oynuyordum. 11 se sene falan oldu. 14 yaşındayım. Evet. Kursa gidiyoruz. İşte arkadaşlar vloglar gelebilir. Kursa gidiyoruz. Vlog falan. Mesela kursa gitmeden bir saat önce videolar falan çekeceğiz ya da yarım saat önce. Ya işte kardeşim kafayla top atıyor ya da kardeşimle maç yapıyoruz falan gibi. Şu an kuzen, kuzenimlerdeyim. Yani şeylerde arkadaşlar teyzemlerdeyim. <laughs> Şu an bizim evde değiliz. Bizim eve gelince de böyle kardeşimle futbol oynadım gibi evde değişik bir video çekebiliriz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yani yorumlarda da belirtebilirsiniz. Like at, be, abone olursunuz da seviniriz. Bay bay.